Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki 4 gün hava durumunu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz 550 abone. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu şu anki videoda tahminlerimiz %100 de doğru değildir. Onu da söyleyeyim. Neyse hemen başlayalım. Şimdi yarın sabah saatlerine baktığımızda Trabzon, Artvin taraflarında yağmur görünebilir. Öğle saatlerinde bir şey yok. Ayın 12'sinin sabah saatlerinde bir şey yokken, yağmur falan yokken ayın 12'sinin öğle saatlerinde Antalya, Adana merkezde ve son olarak Bolu'nun batısında yağmur görünebilir. Hemen geçelim ayın 13'ünün sabah saatlerine. Ayın 13'ünün sabah saatlerine geçtiğimizde Ordu'da yağmur var. Onun dışında yine Bolu'da yağmur var. Başka yerde yok. Hemen gidelim ayın 13'ünün öğle saatlerine. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Önemli detaylar da var. Onu da söyleyeyim. Şimdi ayın 13'ünün öğle saatlerine baktığımızda güzel bir yağmur alabiliriz ülkecek. Özellikle Akdeniz'de nerede var bunlar? Adana, Hatay, Antalya'nın batısı ve doğusu merkezinde yok. Onun dışında Ankara, Bolu, Düzce, Karabük, Zonguldak'ın güneyi ve son olarak da Ordu'da yağmur görünebilir. Geçelim hemen ayın 14'ünün sabah saatlerine. Ayın 14'ünün sabah saatlerinde Adana, Isparta, Burdur, Muğla'nın doğusu, Erzurum, Erzincan, Bingöl, Tunceli, Muş, Ağrı ve son olarak da Artvin ve Trabzon'da yağmur görünebilir. Bir de Hatay'da da yağmur görünebilir. Geçelim hemen ayın 14'ünün öğle saatlerine. Ayın 14'ünün öğle saatlerinde bütün Akdeniz'de yağmur var. Onun dışında yine Doğu Karadeniz'de yağmur görünebilir. Onun dışında baktığımda Erzurum, Muş, Bitlis, Bingöl, Diyarbakır, Malatya, Adıyaman, Elazığ, Erzincan, Bayburt, Kars, Ağrı, Iğdır, yine Ardahan, buralarda yağmur görünebilir. Geçelim hemen sıcaklıklara. Şimdi hemen size sıcaklıkların renklerini anlatayım. Koyu mavi eksi 10 ila eksi 5, açık mavi eksi 5 ila 0, yeşil renk 5 ila 10, sarı renk 10 ila 15, kırmızı renk ise 20 ila 25 dereceyi anlatmaktadır. Artık bordo rengi de silebiliriz. Beyaz ve bordo artık gitti renk olarak. Çünkü onlar artık böyle 30-35 dereceyi gösteriyor. Ve artık Türkiye'de 30-35 derece gözükmüyor neredeyse. Baktığımız gibi evet, hiç bordo gözükmüyor. Şimdi hemen bakalım Avrupa'ya. Şimdi soğuk hava dalgası geliyor mu yoksa sıcak hava dalgası mı geliyor? Hemen öğrenelim. Onun dışında hemen Türkiye'yi göstereyim. Şu an sağ alt köşede pembe kalem ile içine aldım. Hatta başkent Ankara şurada.
Burası İzmir. Şurası da İstanbul. Hala sağ altta köşede görmeyenler için birazcık süre tanıyacağım. Süremiz başladı. Tamam. Siliyorum artık. Şimdi bir de tarihin olduğu yeri size anlatayım. Şu an şu 10 OCT yazan yer, şu OCT yazan yer ayın kaçı olduğu, şu UTC yazan yerde saatin kaç olduğunu gösteriyor. UTC'nin solu ve OCT'nin solundaki ayın kaç olduğunu gösterir. Şimdi hemen ilerletelim. Soğuk hava dalgalarımız nelermiş? İleriye bakalım bir 26'sına. Şimdi 26'sında Türkiye geneli sıcak. Yani ne sulu kar yağar ne bir şey yer kar için. Onun dışında çok bir sıcak olacağını düşünmüyorum. Çünkü sonbaharda sıcak göstermesinin çok anlamı olmaz. Ve sonbaharın artık ortasına geldik. Neredeyse biliyorsunuz. Havalar da soğudu. Yaza göre bayağı bir 10-15 dereceler düşüş oldu. Türkiye sıcaktayken yine Avrupa'mız güzel bir soğuk hava dalgası alıyor. Çok almıyor ama olsun, ucundan köşeden kuzeyi alıyor. Şimdi bu dalga tekrardan Avrupa'ya vurabilir Avrupa için. Fakat bu dalga gelip belki de Türkiye aşağı inebilir. Şöyle geçen gördüğümüz dalga gibi gelmemişti ama gelme olasılığı hala var. O gitti. Ama yine de gelebilir. Yani %100 değil. Daha 26'sına 16 gün var. Şimdi bu buradan yukarı çıkıp tekrar aşağı inip Türkiye'ye girebilir. Ama büyük ihtimalle Avrupa'ya girecektir. Ya da bu dalga direkt değişip buradan gelip Türkiye'ye löps diye girebilir. Ama benim tahminim bu şu anlık Avrupa için etkili olacak. Şuradaki yeni gelen de Türkiye için etkili olabilir. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.